Anneciğim.
Ne bitti oğlum?
De bak.
Ne bitti?
Bak.
Aa, oğlum fırındaki tepsiler nerede?
Hadi.
Nerede? Nerede Rüzgar fırındaki tepsiler? Al, çıkartmış onları. Oğlum bu tepsiler burada ne yapıyorlar hepsi? Yemek mi yapıyorsun bunlarla?
Yemek.
Ne yemeği yapıyorsun peki? Peki bunlara bir şey söyleyeceğim. Sen buraya getirdin ama ben bugün temizlik yapacağım şu anda.
Ee,
Yapamaz mıyım?
e. Make, make.
Tamam sen yemeğini yap o zaman, ben temizliğe devam edeyim. Sonra bunlar geri gidecek ama anlaştık mı? Tamam mı Rüzgar? Aa, ne kadar değişik bir yemek. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Bu yemeği bıraksan olmaz mı? Bıraksak yemeği. Bak televizyonda ne açtım sana. Emir var televizyonda. Tubi ile Efe kanalını izlesek olmaz mı anneciğim?
E, e.
Bir şey diyeceğim ama sana. Yarın Rüya'nın doğum günü ya.
E.
Ha, ona hediye almışlar. Ben de videoyu izledim gizli gizli. Ne aldıklarını biliyorum ama Rüya bilmiyor.
Bu, bu.
Bu, bunu mu açalım?
O.
Tamam onu açalım. Dur bir hediyenin videosunun tamamını izleyelim, ondan sonra onu açalım, olmaz mı?
E, e.
Önce o mu?
E, o.
Tamam peki madem anlaştık, onu açacağım, sen de karşına buradaki bütün tepsileri fırına geri götüreceksin. Tamam mı?
E,
Sen tepsileri götür, ben de onu açayım. Hadi bakalım. Geç bakalım, geç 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 geç. Gel. Al şimdi bir daha. Bir tane daha al. Onu da götür fırına. Götür götür götür. Koydun mu anneciğim? Git bakalım, git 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 git, kalanını da al. Kaç tane kaldı? Hadi sana yardım edeyim. Bunu da ben alayım, onu da sen götür. Hadi bakalım. Fırını boşaltmış komple. Evet onu da koy. Tamam hadi bırak bırak git, öbürünü getirsen ben de bunları koyayım hadi. Yürü. Git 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 getir öbürünü. Heh, getirdin mi? Son mu bu? Peki bir şey soracağım. Rüzgar bu son muydu?
Two.
Bir şey soracağım. Onunla ne yap? Gitti ya, beni hiç dinlemedi bile. Ha bir tane daha mı kalmıştı? Getir anneciğim onu da koy gel. Koy. Peki bir şey soracağım Rüzgar. Bununla ne yapılıyor anneciğim bununla? Ha koy onu, aferin bak çok da güzel yere koydun, aferin. Bunun ne?
Cat. Cat.
Kek yapıyoruz bununla. Sen seviyor musun kek peki? Seviyor musun anneciğim? Yukarı koy onu, yukarı. Tamam. Şimdi kapağı da kapat.
Aa, kapak kapanmadı Rüzgar. Niye öyle oldu ki? Dur ben denerim. Tamam ben hallederim burayı. Gel tamam sen burayı bırak, sinirlenme gel. Video izle sen gel. Hadi Tubil bak rüyadan gizli video izleyeceğiz. Hediyeyi öğrenelim hadi bak merak ediyorum. Ha balon mu? Hadi gel bakalım. Gel hadi otur. İstediğin videoyu açacağım sana. Tubil'i Efe'yi açacağım sana. Tamam.
Anne sana senin doğum günün değil ki.
Ben bir şey söyleyeceğim. Rüyadan gizli izledik.
Anne bu.
Bu. Ne? Hangisi söyle şimdi?
Bu.
Bunu mu açalım? Tamam bunu açalım. Rüyadan gizli. Rüyayı alacakları aldıkları hediyeyi gördüm.
A.
Hadi bakalım sen de istediğini açtım. Ama bir şey istiyorum. Bu kadar yakından izleme. Geç otur koltuğa, orada izle. Hadi koltuğa Rüzgar. Hadi.
Bu.
Heh, otur oraya. Balonlarınla beraber otur bakalım hadi.